Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerle birlikte olmak benim için de fevkalade güzel bir onurdur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla dünya çocukları için bu bayramı bir festival haline dönüştüren T R T'mizin Sayın Genel Müdürüne ve bütün T R T çalışanlarına sizler adına teşekkür ediyorum. Artık, artık gelenekselleşmiş olan, bizim de bir an evvel gelmesi için iple çektiğimiz yirmi üç Nisan etkinlikleri aslında dünyanın dört bir tarafından gülüşleriyle, iyi niyetleriyle, geleceğe umutla bakan sözleriyle ve gözleriyle aramızda olan siz değerli evlatlarımızı ağırlamak bizim için de ileriye fevkalade büyük bir umutla bakmanın vesilesi oluyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin en önemli resmi bayramlarından birisidir. Bu bayramın bir tarafı ulusal egemenlik, yani milli iradeye sahip çıktığımız, bağımsızlığımızı kazandığımız, milletin iradesinin yansıması için bir meclis kurarak hem bu meclisle Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı verdiğimiz hem de devleti kurduğumuz, yani bugün çatısı altında bulunduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu ve diğer tarafıyla da bu cumhuriyetimizi geleceğe doğru taşımak için de bunun bir çocuk bayramı haline dönüştürülmesinin önemli bir resmi günüdür. Yani bir tarafta devleti kurmak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni inşa etmek, bağımsızlığımızı kazanmak, geleceğimizi teminat altına almak, diğer taraftan da geleceğimizi teminat altına alacağımız gençlerimizi önemsediğimizi, aslında bu ülkenin, bu devletin geleceğinin sadece geçmişte yaşananlarla değil, siz gençlerin, ülkenin gençlerinin omuzlarında yükseleceği fikriyle Cumhuriyetimizin kurucuları, başta Birinci Meclis'in Başkanı, ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bugünü ayrıca Çocuk Bayramı haline çevirmişlerdir. Çocuk Bayramı dünyada zannediyorum resmi bayramını Çocuk Bayramı olarak da kutlayan tek ülke Türkiye'dir. Böylece hem geçmişimize, hem milli mirasımıza, milli bağımsızlığımıza sahip çıkıyor, hem de geleceğimizi önemle inşa etmenin kararlılığında olduğumuzu ifade ediyoruz. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bütün ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Ayrıca yirmi üç Nisan artık T R T'nin bu önemli etkinliğiyle birlikte sadece Türkiye'nin çocuklarının değil, dünya çocuklarının da önemli buluşma günlerinden birisi haline geldi. Dünyanın dört bir tarafında gerçekten bütün dünyanın barış, esenlik içerisinde olması için en önemli umut kaynağımız olan siz sevgili gençlerimizin, evlatlarımızın Türkiye'ye geldiği, birbirleriyle farklı kültürlerde, farklı coğrafyalarda, farklı ana dillerini konuşuyor olsa da bir araya gelebildiği ve ama aslında aynı gönül dilini kullanarak dostluğu, kardeşliği, arkadaşlığı ve birlikte beraber olabilmeyi ortaya koyan siz gençlerimizi, siz çocuklarımızı tebrik ediyorum. Her biriniz aslında bu toplantı vesilesiyle ortaya koyduğunuz bu davranışla, gülüşlerinizle, böyle yüzünüzde var olan o gülümsemeyle, her türlü olumsuzluğa rağmen geleceğe umutla bakan yaklaşımınızla aslında bizlere de büyüklere de ders veriyorsunuz. Gençler aynı dili konuşmasa da, aynı lisanla birbirlerine muhatap olamasa da aslında aynı gönül diline sahip olabildikleri, gülüşlerinin aynı olduğu, gelecek ümitlerinin aynı olduğunu bu yirmi üç Nisan Festivali dolayısıyla hem bizlere hem bütün dünyaya gösteriyorlar. Her birinize hayatınızda üstün başarılar diliyorum. Hayatınız hep gülerek, hep umut içerisinde, hep güzellikler içerisinde, hep birlikte barış içerisinde, esenlik içerisinde geçsin. Ancak sizlerin de bildiği gibi bugün dünyanın dört bir tarafındaki akranlarınız maalesef onların bir kısmı şanslı durumda değildir. Dünyanın dört bir tarafında savaşlarla, katliamlarla, bombalar altında hayattan koparılmış olan sizin akranlarınız ya da sizden küçük milyonlarca, on binlerce çocuğun olduğunu biliyoruz. En başta Filistin'de, Gazze'de şu anda biz burada konuşurken tepelerine bomba yağdırılan ufacık evlatlarımızı, çocuklarımızı kendi çocuklarımız olarak görüyor ve onların hayattan koparılmasını da bütün insanlığın ortak bir suçu olduğunu burada bir kere daha ifade ediyoruz. Yine aynı şekilde dünyanın birçok yerinde savaşlar, zulümler, baskıların yanı sıra hayattan koparılmış, akranları okullara giderken ellerine tutuşturulan silahlarla savaşın unsurları haline getirilmiş çok sayıda çocuk savaşçının var olduğunu da üzülerek ifade etmek isterim.
Esasında var olması gereken yerler oyun alanları ve okulların o cıvıl cıvıl neşeyle sürdürülen eğitim ortamları olması gerekirken bir takım karanlık güçler tarafından savaşa itilen, savaş ortamına sokulan bu gencecik çocukların, ufacık evlatlarımızın ellerinde silahlarla dolaştırılmasının da insanlığın büyük bir aybı olduğunun altını çizmek isterim. Yine benzer şekilde açlıkla, susuzlukla ve besinsizlikle sınanan ve bir kısmı açlık dolayısıyla dünyanın yoksul bölgelerinde hayattan koparılan çok sayıda gencimizin, evladımızın olduğunu da biliyoruz. Aslında açlıktan hayatını kaybeden gençlerin sorumluluğu, bilinçsizce onların aç kalmasına duyarsız kalan biz siyasetçilerin de sorumluluğudur. Bu çerçevede dünyayı bir sömürü alanı haline getiren, bir taraftan birileri çok zenginleşirken, bir kısmını da çok yoksul hale getiren, en temel gıdadan, bir bardak temiz sudan, bir lokma ekmekten mahrum hale getirenleri de insanlığın düşmanları olduğunu burada ifade etmek isterim. Hep beraber inşallah sizin yüzünüzdeki bu gülücüklerle, sizin kalbinizdeki umutla, sizin geleceğe umutla bakan bu neşeli tavrınızla ümit ediyorum ki yeryüzünde esenlik, barış, birlik, beraberlik sağlanacak. Başta savaşların sonlandırılması olmak üzere her türlü insani aybın ortadan kaldırılacağı, yeryüzünde açlığın ve kıtlığın, kıtlığın önleneceği, yeryüzünde savaşların ve ona bağlı olarak çocuk savaşçılar meselesinin tamamen ortadan kaldırılacağı bir dünyayı kurmak inşallah nasip olacaktır. Bu çerçevede geleceğin böylesine önemli barış ve esenlik içerisindeki dünyasının mimarları sizlersiniz. Siz bizim geleceğimiz olduğunuz gibi geleceğin de sizlerin ellerinizde olduğuna yürekten inanıyoruz. Dolayısıyla bugün burada Ankara'da bir araya gelerek somut bir şekilde barışı, dayanışmayı, kardeşliği farklı lisanlara konuşsanız da aynı gülümsemeyle anlaşabilmeyi hem birbirinize gösteriyor, öğretiyor, hem de sizin ortaya koyduğunuz bu insanlık, olgun davr- tavır dolayısıyla da biz büyüklere büyük dersler veriyorsunuz. Sizleri bu vesileyle bir kere daha tebrik ediyorum. Her birinize hayatınızda üstün başarılar diliyorum. İnşallah Türkiye'de olduğunuz bu süre içerisinde çok güzel hatıralarla, Bu festivaldeki dostluklarınızı da hatırlayarak bundan sonraki hayatınızda yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar, yeni kardeşlikler inşa edeceksiniz ve yeryüzü sizin ellerinizde daha güzel bir yer olacak, daha yaşanılabilir bir yer haline gelecek. Hepinizi tebrik ediyorum. Türkiye'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah sağlıcaklı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ülkelerinize geri dönersiniz. Sizlere ve sizlere burada ev sahipliği yapan öğretmenlerinize, sizlerle birlikte buraya kadar gelen öğretmenlerinize çok teşekkür ediyorum. Ülkelerinize döndüğünüz zaman Türkiye'deki kardeşlerinizin, Türkiye'nin insanların kendi halklarınıza olan sevgisini, saygısını ve selamlarını iletmenizi istirham ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.